Ankara Üniversitesi bahçesinde Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev'in diktiği mavi ladin ağacı yaşatılıyor. Ağacın dibinde Aliyev'in hayalim dediği Özgür Şuşa'dan ve Azerbaycan'ın muhtelif noktalarından getirilen toprak var.
Kökleriyle Türkiye-Azerbaycan dostluğunu hatırlatan bir simge. Ankara Üniversitesi bahçesindeki bir ağacın diğerlerinden oldukça farklı bir hikayesi var.
Yeni atandığım aylarda fotoğrafımızı çeken Özkan Bey, bizim fotoğrafçımız. Özkan Bey dedi ki bu ağaç dedi rahmetli Haydar Aliyev'in 2001 yılında Ankara Üniversitesi rektörlüğünü ziyareti ve o günlerde aldığı bir fahri doktora töreni var dedi. Törenden sonra diktiği ağaç dedi.
Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ağacı tanıtan bir plaka hazırlattı. Azerbaycan ziyaretinde Şuşa'dan toprak aldı. Sebebi ise Haydar Aliyev'in söylediği bir cümleydi.
Ehliman Bey, Haydar Aliyev merhumun çok eski bir arkadaşı. Şu anda Azerbaycan Milletvekili, Türkiye-Azerbaycan Parlamentosu Dostluk Grubu Başkanı aynı zamanda. Dedi ki 1996 yılında Haydar Bey dedi bir toplantı yaptı, kamuoyuna kapalı bir toplantı yaptı ve milletvekillerine dedi ki Şuşa'nın özgürlüğü en büyük hayalim.
Azerbaycan Milli Lideri Haydar Aliyev'in diktiği Mavi Ladin ağacı Ankara Üniversitesi Rektörlük binasının hemen önünde bulunuyor. Gölgesinde ise Özgür Şuşa'dan getirilen toprak yer alıyor.
Ağacın gölgesinde bir levha oluşturuldu. İlk toprak Şuşa'dan 15 Haziran 2021'de getirildi. Ardından Bakü, Nahçıvan, Saatlı, Sabirabad ve Kelbecer'den de topraklar levhadaki yerini aldı.
İnanıyorum ki Türkiye-Azerbaycan dostluğu da bu arkamdaki ağaç gibi büyüyor. Bakın diktiği zaman ne kadar küçüktü ama şimdi kocaman bir ağaç oldu.